Şimdi Galatasaray'da yetmiş dörtte başladın.
Hı hı.
Tam on bir sene aralıksız. seksen beşte bırakana kadar, faal futbolu bırakana kadar, yani futbolculuğu bırakana kadar.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki dönemlerde de tabii teknik direktör olarak devam ettin. Aidiyet böyle bir şey diyebilir miyiz?
Böyle bir şey.
Böyle bir şey.
Şimdi aidiyet şu. Çok sevdiğim Selim abi. Madem hiçbir şey anlatmadım ben. Hep Selim abi anlattı. Ben iki kelime söyleyeyim. Çabuk çabuk.
Söyle.
Ve Şadan Kalkavan. İkisini de çok severim.
Hmm.
Allah rahmet eylesin.
Hmm.
Muhteşem bir deklarasyon yayınladım ben de. Aynı muhteşemlikte, aynı nezakette. Kendilerine dedim ki teklifte sonra, çabuk hayır demem lazım ki sonradan kendime olan saygımı kaybetmeyeyim.
Saygı. Tabii.
Sizi çok seviyorum, çok sayıyorum. Hala da dostluğumuz devam ediyor Selim abiyle. Çok severim. Ama evet, e, biz o zaman ben Alparslan'la beş sene aynı evi paylaştım.
Selim Soydan'dan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin efsanesi.
Ben Cemil'le bile, yani o, öyle olması gerekir zaten.
Evet.
Milli takımlarda beraber atıyor.
Tabii ki.
Her neyse, ben bu aidiyeti çok önemsiyorum. Zaten kimse Metin Oktay olmuyor, Fatih Terim olmuyor, Ahmet olmuyor, Mehmet olmuyor. Bu yüzden bir takım bunun yaşanmışlıkları var. Teoriyle pratik çok farklıdır.
Tabii. Tabii.
Bazı arkadaşlarımız teorisyendir ama bir tane pratiği yoktur. Ama pratik olmazsa şampiyon olamazsınız. Veya başarılı olamazsınız. Dolayısıyla birçok şeye ben hayır dedim. Mesela Netzer, milli maçta beni çok beğendi. Ben Hamburg'a gidiyorum. O günkü gazetelerde vardı. Bir çıktım sahaya, çiçekler atılıyor. Büyük Fatihler bağırıyor. Zaten bir yere gitme imkanım kalmadı. Hiç düşünmedik bile. Yolumuza devam ettik. Dolayısıyla bakın, ben Galatasaray'a geldikten sonra futbolcu olarak başka bir takımda oynamadım.
Evet.
Ben Galatasaray'a çalıştırmaya başladıktan sonra başka bir takım çalıştırmadım.
Başka takımda. Yani Türkiye'de.
Türkiye'de. Bu herhangi bir şey için değil. Çok da özür diledim. Çok da affedersin dedim. Muhteşem teklifler. Yani insanın istenmesi onur duyar insan.
Onur duyuyor tabii, tabii, tabii.
Ben bundan gurur duyuyorum. Ama ben buralıyım.
Ama ben de buyum.
Rica ediyorum ben.
İşte sana aidiyet.
Evet.
Peki e, şunu da soracağım, yani bu aidiyet içerisinde futbolcuyken Galatasaray'ın Türkiye Ligi şampiyonu olamaması içinde bir yara mıdır?
Evet. Yaradır tabii. Ama ben de demek öyle bir yaraymış ki her tarafı hallederek acısını çıkardım.
Acısını çıkar. <laughs>
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi hayır o değil.
Tamam, ona şüphemiz yok canım. Kimsenin şüphesi yok.
Ben bir gün karar verdim ve futbolu bıraktım. Derwall benden üç ay konuşmadı.
Daha çok erken diye. Ben dedim arkadaşım kalmadı kampta.
Hımm.
Hani o zaman otuz yaş çok yüksek bir yaş.
<chuckles> Tabii, tabii.
E şimdi tabii tabii adam hala oynuyor gibi bir öyle diyor.
Bırakma yaşı biraz sonra bırakacaksın falan. kırk yaşında oynayan var, evet.
Adam hala oynuyor.
Evet.
Halbuki ben on altı yaşımda A takımda oynadım.
Tabii.
on yedi yaşımda kırk maç oynadım.
Hâlbuki o çok uzun yıllar sonra rutin hâline gelen bir şey.
Evet. Evet.
Sen tabii çok başlarda bunu yaptın.
Evet. Milli takımda kaptan oldum. Galatasaray'da kaptan oldum.
Tabii.
Dolayısıyla e, insanlar sizi hep ya yeter artık. Ben dedim ki hayır, Merve'yi de çok, Merve de o zaman yeni doğmuştu.
Hı hı.
Dedim ki onu da göremiyorum. Ben arkadaşım da kalmadı, yeter. Bir günde dönüp arkama bakmadım. Ya ben niye bıraktım diye.
otuz yaşında adama papaz diyorlardı, değil mi?
otuz bir yaşında bıraktım.
Papaz futbolcu diyorlardı, değil mi?
Evet, otuz bir yaşındaydım ben.
otuzlarında otu
Ben otuz iki yaşımda tabii Ankaragücü'nde teknik direktör olduğumda benden büyük oyuncu var.
Wow.
Evet.
Hı.
Ben her yere erken geldim yani.
Evet.
Yaş olarak.
Peki. Liderlik büyük oranda yalnızlık değil mi? Büyük oranda diyorum.
Çok büyük oranda yalnızlık.
Büsbütün değil ama büyük. Seviyor musun yalnızlığı?
Çünkü severim.
Seviyorsun, seviyorsun.
Severim. Zaten siz sevmeseniz de kalıyorsunuz.
Bari severek, severek ayrılalım diyorsun.
Bari severek kalalım. <laughs> Bari severek ayrılalım. Aynen öyle. Yani ve çok güzel. Liderliğin öğrettiği o kadar çok şey var ki. Yaşayarak öğrenmek kadar güzel bir şey yok.
Ha.
Bazen acı olsa da. Ee, çünkü merdiveni çıkarken beraber fazlalıkla çıktıkların inerken kalmıyor.
Kalabalık. <chuckles> Orada <chuckles>
Her, her basamakta kimse kalmıyor. <laughs>
Şey, eee, ortak dostumuz Yılmaz, eee, Erdoğan. Onunla hep şeyi konuşuruz. Ya bu antrenörlerin, futbolcuların gelirken, eee, nasıl karşılandıklarına değil de bir giderken nasıl yolcu edil- edildiklerine bir bakmak lazım diye.
Bana gönül koydu. Bizim taraftarlarımız bana gönül koydu. Bunu biliyorum. Ee, ben son çalışmamda Galatasaray'da bütün ekibime dedim ki lütfen rica ediyorum. Bunu beyanat olarak da verdim. Giderken yolcu edelim.
Tabii.
Giderken bize diyoruz iki valizle.
Tabii.
Karısını, çocuklarını biz alıyoruz. Aman gelirken değil, giderken. Çünkü bakın bizim takımımızda, herkes için söylüyorum, bütün takımlarda oynayan her oyuncu ayrılırken güzel ayrılmalı.
Evet.
Neden? Onlar bizim doğal ambasadorlarımız.
Tabii.
Gittikleri yerlerde ben A takımda böyleydim, B takımda, Z takımda böyle.
Tabii.
Dolayısıyla bundan, bunu esirgememeliyiz. Gelirken büyük e, sevgilerle gelelim, giderken hiç kimse olmasın, futbol e, şubesi sorumlularıyla gitsinler.
Gölgemizi alıp gidelim.
Bu, bu hoş değil.
Olmaz.
Bu hoş değil.